Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Hırsız Kardeşler ikiye devam ediyoruz.
Yanında ben varım.
Yanında bize konuk olan Yaşar var.
Evet arkadaşlar, ben konuğum.
Hadi başlayalım.
O küçük benim, büyük de bu benim kuzenim.
Büyük benim ya.
Dermuşum.
Büyük benim.
Koş koş gel. Ulan gene dövdü ya. Burada ne yapacağız da?
Ölüp ölüp durma.
Anlamadım ki. Vur onu. Geber pislik. Aa! Şöyle hakikaten. Aşağı ineceksin sen. Aşağı ineceksin sen.
Sen beni ondan indireceksin.
Hı?
Sen beni şu düğmeye çıkıp beni ondan indireceksin. Ne yapacağım şimdi ben bunu? Dur bekle, şu parayı alayım. Çıkart.
Burada ne yapacağım? Hayır, şu yeşili aç.
Biliyorum.
En fazla arkadaşlar beş dakika olacak. İnternet oyunları böyle. Ama normal uygulama oyunları da on dakika. Şu neymiş? Şunu atayım şuraya. Kaldır. Dur orada sen. Her şeyi de ben yapıyorum lan. Allah gel şöyle. Şu yeşile götür yani.
Ha? Yeşile götürmeyeceğim.
Yeşile götür. Koyacağım şu yeşile götür. Ana Allah kahretsin. Burada ne yapacağım ben? Çori çori çori. Ben ne yapacağım burada ya?
Ben geçeceğim direkt.
Allah.
Hızlı.
Ah öyle geçiliyor muymuş? Retry diyeyim, hızlı geçmeyi deneyeyim. Orada gördüm ya, öğreniriz. Bundaki mantık. Tek John var.
Aa buldum ben. Dur bak.
Ne yapacağım?
Şimdi bekle. Ben yaptım.
Bekliyorum ben. Hareket edemem.
Ha dur dur.
O kutuyu götüreceğiz, o lazer ona, ona baktıracak, sen de gideceksin, anladın?
Sağ ol anlattığın için. Niye tekrar indirdim? Ee, üstüne çıkacağız.
Sen çıkacaksın.
Ah sonunda. İşte. Gitme daha dur. Git şimdi. Bekle. Bak olmadı.
Ben senin üstüne çıkmam lazım.
Çık o zaman. Oh, next level. Bundan şuradan asla. Kerem oldu. Şuna da geçebiliriz. Evet, şöyle de itebiliriz. Arkadaşlar dört dakika oldu. Bir videoya en iyisi on beş. Dur. Ne yapalım dur. Biz kaçtayız ya? Max'tayız. on beş, on altı, on yedi,
on sekizdeyiz.
on sekizdeyiz. Aa, burada değişik. Eee dur, biz önceki videoda yapmıştık oraları. Şöyle yapacağız. Çık. Ben buranın zekasını aldım.
Oradan sen gideceksin.
Nereden anladın? Ben oradan iniyorum zaten, haberin var mı? Dur. Aa, ben buradan direkt inmeyeceğim.
Ee, direkt şuradan yapacaksın değil mi onu?
Bekleyin arkadaşlar. Bekleyin kardeşler.
Öyle de olmayacak.
Olacak. Ah be.
Aa, bunu buldum.
Bak. La.
Ee, ben zıplamayacağım.
Tamam sen sen yapacaksın zaten, zıpla üstüne. Gerizek. İn. İn. Öbür taraftan ineceksin.
Öyle olmayacak ama.
Kutuyu üstüne in.
Sen zıpla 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 zıplamazsan olmaz.
Arkadaşlar beş dakika hatta altı dakika oldu. Biz videoyu burada bitirelim. Yoksa benim buradaki efolojim
Hayırdır la hayır.
<laughs> efolojim kafayı gel lan gel çümütecek. Şu, ay, ay, şuna değen kazanır hadi. Taşa ilk değen kazanıyor. Kaybediyor işte. Başla. Taşa değdin. O o o o o o.
Diyor sen.
Nasıl yakalandık? Görüşmek üzere.
Bay bay.